Ben şunu söylüyorum. Bizim köyde, Günçalı köyünde cımbız vardı. Labına cımbız derlerdi.
Evet, evet.
Bu adam hani sığırcıydı. Sığırı kaybetmiş, ondan sonra yaylaya gitmiş. Orada bir mesele vardı. Onu ben öyle söylüyorlar. Bunu biliyorsan anlatır mısın?
Tamam, ben onu biliyorum. Şimdi Dinarlı e, yaylaya gidince canı yoğurt istemiş. Cımbıza de, şey, karıya demiş ki e, karı demiş ne oldu yoğurt yapmadın mı? Karı demiş sorma herif demiş. Yaylaya vardım da karılar hasta. Karı yoğurt yok mu tavada tasta. Karı da dedi ki anne hasta. Seneler seneler ille bu sene cımbızın önünde kalmadı dana diyor.
Hmm.
Bak yani cımbız bunu karı böyle demiş. Şey, karıya adam bunu demiş yani.
Vay be. Hmm.
Yani köyden giden kişi yoğurt isteyince kar demiş ki inekleri demiş cımbız sele kaptırdı işte veya kaybetti deyince o da tek bu tekrar bunu demiş işte.
Hmm. Vay. Heh. Bu, bu sözü söylüyor.
Yaylaya vardım da karılar hasta, karı yoğurt yok mu tavada tasta. Karı dedi ki anne hasta, seneler seneler ille bu sene cımbızın önünde kalmadı dana diye bir deyim olmuştu gerçi.
Teşekkürler hakikat. Güzel bir deyimmiş yani.
<laughs>
Teşekkür ettik.